Yar bana bir eğlence medet. Yar bana bir eğlence. Yar bana bir eğlence medet.
Hacivat,
Efendim aşağıya gel.
kapının önünde bağırma, evde hasta var.
Efendim sen aşağıya gel.
Efendim kapının önünde bağırma, evde hasta var. Allah Allah.
Yar bana bir eğlence aman.
Efendim kapının önünde bağırmasana, ne laftan anlamaz adamsın yahu.
Ya efendim gelsene. Ay bana bir eğlence aman aman.
Bak aşağı gelirsen boğazını sıkarım seni.
Yar bana bir eğlence.
Vallahi geliyorum.
Ay bana bir eğlence.
Dur pabuçlarımı giyeyim de.
Yar bana bir eğlence medet.
Yahu terbiyesiz herif.
Karagöz'üm. Ya dur Karagöz'üm.
Ne bağırıyorsun kapının önünde? Mübarek.
Dur Karagöz'üm.
Allah Allah aman aman. Öldüm bayıldım. Ah eski minderler gibi yerlere yayıldım. Ay benim ense köküm kulak tozum. Yahu bu nasıl adam? Gelmiş kapının önüne hay bana bir pancar diye. Evde hasta var dersin işitmez, git dersin duymaz. Hele sen bir daha gel de bak ben seni ne yapacağım. Aha gene geliyor.
Aman Karagöz'üm efendim maşallah maşallah.
Ha?
Efendim maşallah derim.
Sen de Selvi'nin tepesine bin de kuş avla.
Ya efendim niye vuruyorsun ya? Yazıklar olsun sana, ben buraya gelmişim sana güzel güzel türküler, maniler söylüyorum. Sen bana pat pat vuruyorsun.
Efendim sen adam gibi gelmedin yahu. Adam gibi gelen şöyle kapının tokmağını alır eline.
Evet.
Kapıya bir tane vurur.
Ya efendim bana niye vuruyorsun?
Yok canım, ben kapıyı tarif ediyorum yahu.
E bana vuruyorsun.
Ya mesela kapı açılmazsa tekrar böyle alır, bir tane daha vurur.
Evet. Efendim hala bana vuruyorsun.
Yok canım, ben kapıyı tarif ediyorum.
Ya bırak latifeyi Karagöz'üm, seni ben bir yerlere götüreceğim.
Nereye götüreceksin?
Ya hani hatırlarsın Ramazan-ı Şerif'te böyle maniler söylerdik.
Evet.
Ha şimdi gidelim kapı kapı dolaşalım efendim. Gidelim 5-10 para alalım, olmaz mı?
Olur ama ben mani bilmem.
Ya sen mani söylemeyeceksin zaten. Sen yalnızca heyamol helesa çekeceksin.
Ne?
Heyamol helesa çekeceksin.
O ne demek yahu?
Ya bak ben sana öğreteyim.
Öğret bakalım.
Heyamol, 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 helesa, helesa, helesa. Sen böyle diyeceksin.
Ee?
He, ben mani söyleyeceğim, sen böyle diyeceksin işte.
Tamam, yaparım.
E söyle bakalım.
Neydi onun başı yahu?
Heyamol.
Heyemol helesa, lahana pırasa.
Evet, çok güzel. Efendim lahana yok.
Lahana yok, kereviz var.
Efendim kerevizde değil.
Turp muydu?
Ya efendim onlar değil.
Şalgam var.
Ya efendim heyamol, helesa.
He, tamam tamam, anladım, yaparım.
Ha yürü gidelim beraber.
Nereye?
Ya efendim zengin adamların kapılarına gidelim. Bu türküleri manileri söyleyelim. Onlardan 5-10 para kazanalım. Olmaz mı?
Tamam, olur.
Ha, söyledin anladın.
Tamam, anladım. Heyamol helesa lahana pırasa.
Lahana yok. Heyamol helesa.
Tamam tamam.
Hadi yürü benimle beraber.
Pırasa yok, kereviz var.
Düş peşime efendim.
Yürüdüm seninle beraber.
Yürü hadi yürü.
Civat, nereye kadar gideceğiz yahu?
Efendim Saraçoğlu'na gidiyoruz.
Orası neresi?
Ya eski çarşıda geçen gittik ya beraber.
He, tamam, hatırladım.
Yürü hadi yürü.
Ben yorulmaya başladım Hacı Cavcav.
Ziyan yok efendim, yavaş yavaş gel işte ya.
Peki.
Efendim bak geldik.
<laughs> Tamam, hadi bakalım söyleyelim.
Size geldik, size geldik. İnci mercan dize geldik. İki gözüm ah efendim, arzuladık size geldik. Hadi Karagöz'üm müzik bitti.
He?
Karagöz'üm helesa çek.
Ne?
Karagöz'üm helesa çeksene.
He? He. Hey emol helesa lahana pırasa.
Efendim lahana yok.
Lahana yok, kereviz var.
Kereviz de yok.
Hey emol helesa. Söylüyorum ya canım. Allah Allah.
Ayol ne yapıyorsunuz kapının önünde? Ne kavga ediyorsunuz?
Efendim ya arkadaşım Karagöz unutmuş da onu hatırlatmaya çalışıyorum.
Aman ne tuhafsınız ya. Hadi şöyle güzel güzel Ramazan manilerinden söyleyin de dinleyin.
Baş üstüne efendim. Hadi, hadi Karagöz'üm.
He?
Karagöz'üm helesa çek.
He. Hey emol helesa lahana pırasa. Hadi söyle.
Ramazan geldi dayandı, camiler nura boyandı. Toplar Atıldı, kandiller yandı, herkes buna inandı. Hadi Karagöz'üm.
He?
Ya Karagöz'üm helesa çek.
Heyem ol helesa lahana pırasa.
Ramazan geldi, hoş geldi, hoş geldi. Baklava tepsisi çok geldi.
Hangi tepsi yahu?
Ya efendim sen helesa çek, tepsi mepsi yok.
Tepsi nerede? Buna helesa çekilir mi?
Ya efendim sen helesa çek, tepsi yok.
Ey peki. Heyem ol helesa lahana pırasa.
Divan yolu çamur olmuş, baklavalar hamur olmuş. Efendim helesa çeksene.
Heyem ol helesa lahana pırasa.
Hala lahana diyor ya Allah'ım ya.
Lahana yok, kereviz var, turp var, turşu suyu var, acılı şalgam var, bir de dereotu var.
Ya efendim heyemol helesa çek.
E söylüyorum yahu.
Ya heyemol helesa sadece heyemol.
Heyem ol helesa helelesa pırasa.
Methideyim, methideyim, methi senalar edeyim. İzin verirseniz arkadaşımı methideyim.
Heyem ol helesa lahana pırasa.
Tahtadan fener yaparım, daracık yollara saparım. Arkadaşım ayı olmuş, burnuna halka takarım.
He? Vay seni musibet seni. Kim ayı olmuş?
Karagözüm, Karagözüm sen hele, sen helesa çek.
Terbiyesiz ahlaksız adam. Yahu ben senin arkadaşın değil miyim? Bana niye ayı diyorsun?
Efendim bak hanımlar gülüyor, sen helesa çek.
He, gülüyorlar. Allah Allah, sen bir daha söyle bak ben seni ne yapacağım.
Efendim sen helesa çek.
İyi peki. Heyem ol helesa lahana pırasa.
Havaya attım fişeği, döndü dolandı köşeyi. Arkadaşımı sorarsanız paçacının kör eşeği.
Ha? Vay seni. Musibet seni. Terbiyesiz adam. Kimmiş paçacının kör eşeği?
Ya efendim sen helesa çek bak hanımlar gülüyor.
Ben buna helesa melesa çekmem.
Ya efendim sen çek bak hanım.
Olmaz, çekmiyorum.
Bana bakın babalar.
Ya efendim. Efendim buyurun.
Anladım ki siz daha kapının önünde çok kavga edeceksiniz. Siz birbirinizle anlaşamamışsınız. Alın bakayım şunu.
Aman efendim çok teşekkür ederim. Allah bereket versin. Bahşişi aldım bergüzar, sizlere eylemem inkar. Veren eller dert görmesin, hak bereket versin settar. Karagöz'üm ben bahşişimi aldım, sen de bir şeyler söyle.
Ha? Ne?
Ben gidiyorum, Allah'a ısmarladık.
Hacivat!
Hadi
Hacivat!
Hacivat nereye gidiyorsun yahu? Allah Allah.
Ne bağırıyorsun?
Efendim Hacivat parayı aldı gitti.
Sen ne istiyorsun?
Bana bir şey vermedi. Heyemolu ben çektim, Helesa'yı ben çektim. Parayı o aldı gitti.
Ha, sen de mi bir şey istiyorsun?
Ben de istiyorum, bana da verin.
Sen de bir şeyler söyle de sana da verelim.
Hoppala, ben onun söylediklerini bilmiyorum yahu.
Bilmezsin de niye geldin öyleyse? Sana para mara yok.
Allah Allah. Heyemol helesa lahana pırasa. Davulu taktım boynuma, çıktım divan yoluna. Zımbır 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 zımbır. Gelin hanım gel yanıma. Ötesi neydi?
Canım söylesene.
Diğer tarafını unuttum.
Canım ben nereden bileyim?
Heyemol helesa lahana pırasa.
Anladım anladım. Sen bir şey bilmiyorsun. Al bakayım sana da.
Teşekkür ederim. Allah ömrünüze bereket versin. Sağ olun.
Aman Karagöz'üm efendim, ne yaptın?
Vay senin musibet. Sen benim bahşişimi alıp kaçarsın ha.
Ya Kara...
Terbiyesiz adam seni. Sen gidersen beni buraya mıhlamazlar. Pamuk ipliğiyle hiç bağlamazlar. Ben neyler giderek didagah tadallah gibi dilber seyrine, bakalım ahiri devran ne suret göstere. Eyvallah.
Tekerlemeler, dilin kıvraklığını ve zenginliğini yansıtan sözlü anlatımlardır. Kültürel mirasımızı yaşatır. Düşünme ve konuşma becerilerimizi geliştirir. Şimdi Hacivat'ın Karagöz'e tekerlemeler öğrettiği oyunumuzu izleyeceğiz.